Var ya, hakem o kararı vermeseydi telefonu çoktan duvara çakmıştım biliyor musun sinirden Ertem.
Ne? <laughs> Ya bırak Sinancığım, bırak bu işleri. Sen yapamazsın öyle şeyler. Nereye atıyorsun he? Nereye? At da göreyim.
Bence de atamazsın Sinancığım. Bardak değil ki bu. Telefon sonuçta.
Beyler, benim en sevdiğim şey nedir biliyor musunuz? Ben verdiğim sözü tutarım. Sözümden de dönmem biliyor musunuz?
Oh! Ne yaptın sen ya Sinan?
Sakin olun. Sinirimize göre telefon aldık. Guinness'ten ödülü var bu telefonun.
Nasıl yani? Ne Guinness ödülü Sinan abi?
Ertom, Guinness Rekorlar Kitabı. Duymadınız mı? Dayanıklılık rekoru var bunun. Neyse, marka söylemeyeyim. Reklama girer Ertom.
Söyle söyle. Bu telefon reklama girsin Sinan abi zaten.
Honor bu Ertom. Magic sekiz Lite. Sinir krizi bol olanların telefonu.
Müthiş. Sinirle telefonu oraya buraya atanlar ya da yanlışlıkla elinden düşürenler içinmiş bu telefon yahu.
Yalnız bir şey diyeyim mi? Sinan abi nasıl da bizi ters köşeye yatırdı. Sinan abi de telefonla birlikte Guinness'te söyleyeyim size.